Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Yunanistan nasıl S-300 kullanıyorsa Türkiye'nin de S-400'leri öyle kullanabileceğini belirtmesinden sonra Amerika Birleşik Devletleri'nden yanıt geldi. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında S-400 krizi devam ediyor. Türkiye'yi her fırsatta yaptırımlarla tehdit eden ancak bu konuda başarıya ulaşamayan Amerika yeni açıklamalarla birlikte tehditlerini sürdürüyor. Dün Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, S-400 sistemini, Yunanistan'ın S-300'ü kullandığı gibi Türkiye'nin de tehdit ve tehlikeye karşı kullanabileceğini belirterek, NATO üyesi bazı ülkelerde Rus menşeli sistemler, S-300 nasıl kullanılıyorsa, biz de S-400'ü aynı şekilde kullanabiliriz. Amacımız 84 milyon vatandaşımızın hava savunmasıdır. S-400 meselesi üzerinden ülkemize F-35 başta olmak üzere bir takım kısıtlamalar uygulanması müttefiklik ruhuna uygun değil, ifadelerini kullandı. Bunun üzerinde Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Pentagon, bu açıklamalara yanıt verdi. Pentagon sözcülerinden Yarbay Thomas Campbell S-300 konusunda, bunlar hiçbir şekilde aynı durum değil. S-400, NATO ve Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı oluşturduğu risk bakımından eski sistemlerden daha büyük bir tehdit. Buna ilaveten, Türkiye'nin sistemi satın alması, tüm NATO müttefiklerinin 2016'da Varşova'daki NATO zirvesinde Rus teçhizatına olan bağımlılıklarını azaltma yönünde verdikleri taahhütlere ters düşmektedir, ifadesini kullandı. Diğer taraftan, Rus Devlet Savunma Sanayi Şirketi Rostec CEO'su Sergey Şemezov, Türkiye'nin, Rusya'nın S-400 füze savunma sistemlerini satın alması diğer NATO ülkelerinin güvenliğini hiçbir şekilde zayıflatmadığını ifade ederek, aksine Türkiye, NATO üyelerinin güvenliğini temin ediyor dedi. Rus Devlet Savunma Sanayi Şirketi Rostec'in CEO'su Sergey Çemezov'den S-400 açıklaması geldi. Şemezov, Türkiye'nin Rusya'dan satın aldığı S-400 füze savunma sistemlerinin diğer NATO ülkelerinin güvenliğini hiçbir şekilde zayıflatmadığını ifade etti. Rusya'da katıldığı bir TV programında konuşan Şemezov, S-400'ün her şeyden önce bir savunma silahı olduğunu ve bir taarruz sırasında kullanılamayacağını söyleyebilirim. Bu yüzden diğer NATO ülkelerinin güvenliğini nasıl etkileyebileceğini hayal edemiyorum. Aksine, Türk tarafı NATO üyelerinin güvenliğini temin ediyor. Bu yüzden burada sorun görmüyorum. NATO ülkeleri bunu artık anlamalı, ifadelerini kullandı. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.